Mac Mini'nize bu kadar port eklediğinizi hayal edin. Sadece şu küçücük cihazla. Bu Orico mini dock Mac Mini M4 ile tam uyumlu. Ön tarafta hızlı erişim için iki tane tip A girişi var. Bunlar 10 gigabit hız sunuyor. Bir tane jack girişimiz var. Bir de SD kart yuvalarımız var. Mac Mini'nin SD kart yuvaları falan yok. Bu cihazda Mac Mini'nin bu eksikliğini gideriyor. Şu yan tarafına gelecek olursak da burada 5 wattlık bir tane güç girişimiz var. Bunun dışında bilgisayar bağlantısı bulunuyor. Cihazın alt tarafında ise bir tane SSD girişimiz var. Yani bilgisayarınızın depolamasını 8 TB yükseltebilirsiniz bu arkadaşlar. Görsel olarak Mac Mini buraya tam bir şekilde oturuyor ve masa üzerinde şık bir şekilde duruyor. Kurulumu sadece tak çalıştır. Yazılım falan gerekmiyor. Tek eksi tarafı veri aktarım hızları bazı Thunderbolt dockları kadar hızlı değil. Şimdi Mac Mini'nizi bir üst seviyeye taşımak istiyorsanız Orico Mini Dock'a mutlaka bakın. Profilimdeki linkten cihaza ulaşabilir. Ara sıra böyle bu tarz incelemeler yapıyorum. Eğer bu videoların devamının gelmesini istiyorsan bir takibini alırım.